Merhaba arkadaşlar, Kozmik Efehan Kurt kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz gibi dokuz tane farklı öte gezegen hakkında konuşacağız. Şimdi öte gezegen nedir? Çoğumuz biliyoruz. Güneş sistemi içindeki sekiz gezegen dışındaki evrende diğer bulunan gezegenlere öte gezegen denir. Şimdi bu arkamda gördüğünüz dokuz öte gezegen birçok öte gezegenden farklı, farklılaştırılabilecek sıra dışı özelliklere sahip. Ve işte bu videoda da bu özelliklerinden ve yapabilirsem nedenlerinden de bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi burada ilk önce grafiğimi nasıl işlettiğini anlatayım. İlk önce burada gezegenle ilgili minik bir gösterge. Örneğin bu böyle, bu böyle. Üstlerinde sembol gezegenlerin temsili minik çizimleri var. <laughs> Çizimde iyi değilim, o yüzden sıkıntı etmeyin çok. Altlarında da çizimler var. Yani altlarında da isimleri var. Örneğin buna Korot yedi B diyormuş. Buna H D yüz seksen sekiz yedi yüz elli üç A B diyormuş. Ve en altlarındaki karecikte de bunların özelliklerini, yani neden bu farklı olduklarını ve nedenlerini, yani neden böyle olduğunu yapabilirsem anlatacağım. Hadi başlayalım. Şimdi Korot yedi B ilk gezegenimiz. Korot yedi B, hani bizim dünyamızda yağmurlar vardır ya, su yağar, kar yağar, hatta şu an kar yağıyor. Durdu sanırım. Neyse, e, dolu da yağar, değil mi? Bazen bunlar mümkün yani. Ben, biz buzlulara alıştık, normal bir şey. Ama bu gezegende taş yağıyor. Bildiğiniz kaya. Şurada yerden şöyle alırsınız, şöyle atabilirsiniz, hani suya falan var ya, o tarz semsert kayalar yağıyor. İşte bunun nedenini teoriksel olarak biz şöyle düşünmüş bilim insanları. Bu gezegen yapılan araştırmalara göre çok sıcak bir gezegen. Yani şöyle, gezegen dönmüyor. Gezegen yani kendi etrafında dönme bilmiyor. Bir yüzü her zaman yıldızına dönük, bir yüzü her zaman arkaya dönük. İşte burada ikiye ayırdığım çubuk gibi bir şey var. Şu bölgesi bayağı sıcakken burası bayağı soğuk. İşte e, buradaki gezegenin üzerinde bayağı bir şey kaya dolu. Yani kayasal bir gezegen. Bu ön taraf o kadar sıcak ki o kayaları bildiğin buharlaştırma derecesine kadar ulaşıyor. Ve o, gez, o kayalar buharlaştıktan sonra atmosfere karışıyor. Atmosferle karışıyorlar ve gezegendeki rüzgarlar sayesinde gezegenin öbür tarafına, yani soğuk tarafına taşınıyor. Ve orada da aşırı soğuk derece sıcaklık olduğu için donuyor, bildiğin donuyorlar. Yani birbirinin aynı, aynı dereceleri neredeyse ama zıt şekilde. İşte yani burada eriyor, burada taşınıyor, burada soğuyor. Daha sonra buradan eriyip eriyip daha sonra buraya geliyor. Ya, yani genel olarak soğuk yağmurları genelde hep şey o bölgede oluyor. Soğuk ıı, bölgede.
Karot yedi b böyle. Daha sonraki gezegenimiz E R yüz seksen dokuz yedi yüz yetmiş üç b. Şimdi bu gezegen de aynı mantığa sahip. Bu gezegende de sıra dışı bir şey yağıyor. Kaya değil, yağmur değil, kar değil, dolu değil. Ne bu? Cam. Bildiğiniz şu pencerelerde kullandığımız cam. Bize ailelerimiz sürekli derdi, cama dokunmayın, tehlikeli, elinizi cız eder dedikleri cam parçaları. Onlar yağıyor gökyüzünden. Niye? Yine tamamen aynı mantıkla. Bu gezegen de aşırı sıcak. Yani iki bölümü. Hatta şöyle ortasından bir çizgi çekip göstereyim. Şunu da kırmızı yapalım. Heh. İşte burası çok sıcakken burası çok soğuk. Bu cam neyden yapılır? Kumdan. Kum nedir? Silisyumdan. Silisyum moleküllerine sahiptir. İşte bu camın içindeki silisyum, bu ön taraftaki bulunan silisyum buharlaşıyor. Soğuk tarafı rüzgarlar sayesinde taşınıyor. Yani rüzgarlara birazdan değineceğim. Ve burada donuyorlar ve soğuk tarafa geri düşüyorlar cam parçaları. Şimdi gezegen dönüyor etrafında ama yine de çok sıcak. O yüzden bu gezegende sonsuza dek cam yağmurları oluyor. Yani bu gezegen şu soğuk tarafı buraya geldiğinde buradaki cam, cam parçaları tekrardan buharlaşıyor. O şekilde. Şimdi bir diğer özelliği bu gezegenin çok aşırı hızlı rüzgarlara sahip olması. Bu gezegendeki rüzgarlar ses, katı, ses hızının yedi katı. yedi katı. Ve bu rüzgarlar bizim dünyamızda olsaydı bizim dünyamızın ekvatorunu yani beş saat gibi kısacık bir sürede turlayabilirdi. Önündeki bina, insan, en dayanıklı şey umursamaz da içinde dolaştırır götürür bizi uçak seyahati gibi sallar götürürdü, yani içinde korur ve bizi savur, savurur süpürürdü. Şimdi bu gezegenden sonra Tres iki b gezegeni var. Tres iki b gezegeni e, ilginç bir gezegen özellikle. Çünkü bu gezegende kömür kadar karanlık gezegen. Kömürden daha karanlık. Şimdi bu gezegen öyle karanlık ki içine bir astronot girse ve astronotların ışık şeyi vardı kaskında. Onu açsa ne olur biliyor musunuz? Bir, hiçbir şey göremez yine. Yani etraf hala kapkaranlık olur. Sadece o nokta ışık yağar. Neden? Çünkü bu gezegen aşırı yoğun gazlarla dolu. Ve bu gazlarla dolu olduğu için de ışığı yoğurabilecek derecede yoğun. Ve yani yoğun ışık, yani şöyle buna ışık gelse hepsini bir duvara çarparmış gibi yoğurur ve geri yansıtmaz. Yıldızlı tarafından gelen ışığın sadece yüzde birini yansıt, yüzde birinden daha azını yansıtıyor bu gezegen.
Yani siz düşünün ne kad-, nasıl, ne kadar karanlık olduğunu. Şimdi sadece bu karanlığın nedeni yok bu gezegen. Ha bu arada ne, bu karanlığın gazlar tarafından olduğunu biliyoruz. Ama neden gaz, hangi gazlar? Bu gazların tam olarak özelliğini onu bilmiyoruz. Şimdi bir diğer olay ise bu gezegende aşırı sıcak olması. Gezegen dönüyor, bir sıkıntı yok. Ama bu gazlar ay var ya, sıcak yapıyor gezegeni. Neden? Venüs'le aynı mantık. Yıldızından, hani Venüs güneşten gelen ışınları içine sokuyor ama yoğun gazlar yüzünden geri çıkmıyor ya, içinde birikiyor, birikiyor ve Venüs Merkür'den bile daha sıcak oluyor. Güneşe en yakın gezegenden bile. İşte o şekilde işliyor bu gezegende. Bu gazlar içine ışığı, güneş ış-, yıldızın ışığını ve ısısını alıyor ama geri çıkarmıyor. Yani ısıyı da yoğuruyor, yoğuruyor, soğuruyor. İşte o şekilde ısınıyor. Yani ilginç bu gezegen özellikle çoğu bilim insanının kafasını karıştıran bir gezegen. Ve şimdi elli beş Cancri E gezegenine geleceğiz. Şimdi bu gezegen özellikle çoğunuzun aklını kaçıracak. Çünkü bu iki gezegen hani bir şeyler yağıyordu ya, bu gezegende de bir şey yağıyor ama çok daha absürt bir şey. Elmas. Ciddiyim. Elmas yağıyor. Şu hani şey elmaslar vardır ya, evlilik, evlilik yüzüklerindeki elmaslar. Bayağı pahalı. İşte dünyanın en dayanıklı maddelerinden birisi. İşte o. Bu gezegende gökyüzünden minik tanecikli bir elmaslar yağıyor sürekli. Peki nasıl oluyor bu? Şimdi bu gezegen ilk önce e, elmas yağ, yağıyor. Aynı zamanda çok da parlak bir gezegen. Ne, yani ne, neden? Çünkü <laughs> biraz da belli olabiliyor aslında. Çünkü elmas dolu. Gezegenin yüzeyi elmasla kap, elmaslarla kaplı. Ve üzerine gelen ışığın çoğunu da yansıtabilecek kapasitede bu sayede yıldızın ışığını. Yani bayağı parlak oluyor bu yüzden de. İşte bu gezegendeki elmas yağımı da tamamen aynı mantık. Yine şu iki gezegenle ilgili. Elmas gezegen, bu elmas gezegen deniyor bu gezegene. Bu gezegenin bir tarafı çok sıcak, bir tarafı soğuk, çok soğuk. En taraftaki şey e, elmas. Biliyorsunuz elmas basınç uygulanmış karbondur. Yani karbon diyebiliriz. Bu ön taraftaki sıcak bölgedeki karbon buharlaşıyor. Öbür tarafa taşınıyor, soğuk tarafa ve orada buharlaşıyor ve yüzeye düşüyor. E, gezegen dönüyor. Yani bir tarz döngü. Buradan eriyen elmaslar buharlaşıp bu tarafa gelip buradan katılaşıp yere düşüyor. Gezegen döndüğünde burada yeni buharlaşabilecek elmaslar oluşuyor. Yani ilginç bir özelliği var. Şimdi bu gezegen çoğunuz diyecek ki bu gezegene o zaman gidelim.
Elmas, yani gelecekte gidelim elmasları toplayalım, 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 zengin olalım, satalım. Ya sonsuz elmas varmış. Biz bunu kaçıramayız diyeceğiz de, diyeceksiniz, diyebileceksiniz ama ekonomi öyle işlemiyor. Ekonomi size katılmaz. <laughs> Çünkü biliyorsunuz eko, ekonomide en basit kurallarından birisi bir şeyin miktarı ne kadar artarsa o kadar ucuzlar. Yani elmas kara borsa olmaktan çıkar eğer bu gezegendeki elmasları alırsak. Çünkü biliyorsunuz altın nadir bulunan bir nesne, o yüzden çok pahalı. Elmas da nadir bulunan nesne, o yüzden de çok pahalı. Ama elmas böyle sık bulunabilen bir şey olsaydı bu gezegenden gelen elmaslar sayesinde, yani bir elmas fabrikası gibi kullansaydık bu gezegeni, elmasın değeri kalmazdı. Sadece çocukların oynayabileceği bir çakıl taşına dönüşürdü elmas. Yani sizce daha mı iyi yoksa daha mı kötü? Bir diğer gezegenimiz H D yüz seksen sekiz yedi yüz yetmiş üç A B. Şimdi bu gezegen Star Wars izleyenler için bayağı ilginç gelecek. Star Wars izleyenleriniz iyi dinlesin. Bu gezegen üç yıldıza sahip. üç. bir değil, iki değil, üç. Neden Star Wars dedim? Çünkü Star Wars'ta biliyorsunuz bir gezegenin iki tane yıldızı var. İşte bu gezegenin üç tane. Star Wars'u da tamamen eleyip gidiyor. Onun ötesine gidiyor. Fantastizm olarak. Ama gerçek hayatta. Çünkü bu gezegen, bakın şuradaki en küçük nokta var ya, o gezegen olarak düşünün. Bu gezegenin etrafı, o, o dolandığı bir yıldızı da var şurada ortadaki. Ve o yıldızın da etrafında gezegenin yörüngesinden çok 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 daha uzakta ama yine de yıldızın etkisine kapılmış olan iki tane farklı yıldız daha var. Evet, bu mümkün. Yıldızlar birbirinin kütle çekim etkilerine karışabiliyorlar. Yıldız sistemi diye bir şey oluşabilir biliyorsunuz. Yani takım yıldız denen şey de, yani tam olarak değil de işte takım sistemi, takım yıldız sistemi de diyebiliriz. Yıldız sistemi. İşte bu şekilde olunca siz şu an o gezegende olduğunuzu düşünün. Gökyüzüne bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz ve görüyorsunuz ki gökyüzünde üç yıldız var. Birisi şu tarafa aydınlatıyor, birisi şu tarafa, birisi de arka tarafa. Yıldızlar birazdan birbirlerinin üzerinden de geçebiliyor perspektif olarak. Ve gün batımı ve gün doğumu bu gezegende çok çok daha güzel. Düşünsenize, bir ara bakıyormuşsunuz, öyle şanslı anınıza denk geliyormuş ki aynı anda üç tane yıldızın batışını izliyormuşsunuz. O manzara için bin milyar dolar öder bir insan. Şimdi diğer gezegenimize geçelim. G J on sekiz on dört b. Şimdi bir şey söyleyeceğim, affedersiniz. Fark ettiniz mi? Buradaki gezegenlerin neredeyse hepsinin sonu A, B ile bitiyor. Yani şu gezegende A B diyor ama yine de B ile bitiyor. Neden oluyor bu? Bilenleriniz varsa yorumlara yazabilir mi? Ben de merak ettim. Şimdi bu gezegen her şey sudu. Bu gezegen full okyanuslarla dolu. Ya okyanuslarla demeyeyim. Bu gezegen tamamen bir okyanus gezegen.
Çünkü bakın şurada da göstereyim, dalgalı dalgalı. Çünkü onlar okyanus dalgalarını şey yapıyor. Her şey, her yer su. Bu gezegende su olmayan tek nokta yok. Kutubundan ekvator, ekvatoru, ekvatorun üstleri, kuzey kutbu, güney kutbu, doğusu, batısı, her yeri suyla dolu. İşte yani bu gezegende olduğunuzu düşünseniz, girseniz bir anda ben neredeyim ben ya? Herhalde Pasifik Okyanusu'ndayım diyecek, diyecek insan. Yüzecek, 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 yüzecek. Dünyanın etrafını turlasa bile bir nokta bulamayacak. Ha bu arada derinlerde. Bu okyanuslar <laughs> Mariana Çukuru kadar bir, büyük bir derinliğe sahip. Her noktasında. Yani o kadar o yaşanamaz bir gezegen burası. Yani her şeyin fazlası zarardır cümlesini tamamen farklı bir noktaya getiriyor bu gezegen. Çünkü suyun çok fazlası var ve zarar elde ediyoruz. Yaşayamayız ki burada. Yani bir e, ekstradan falan ekleme yaptığımız bir platform gibi bir yer olmazsa tabii. Ki onu da sonra düşünüyoruz artık. Şimdi içilebilir su da değil bu bu arada. Bu da hani Mars'ın hani e, Kuzey Kutbu'nda karbondioksitlenmiş su var ya. İşte bu karbondioksit değil de yani içilemeyen su. Zararlı. E, normal bildiğimiz saf su değil. Yani H iki O. Şimdi diğer gezegenimize gelelim. Gliese dört yüz otuz altı. Ben bu gezegeni diğer gezegenlerden çok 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 daha ilginç buluyorum. Neden mi? Bu gezegen kimya kurallarını tamamen onu umursamıyor. Hiçbir şekilde umursamıyor. Bu şimdi kimya biliyorsunuz belli kuralları vardır. Yani nasıl diyeyim? Örneğin buz. Yani bir nesne eğer yeteri kadar ısıyla denk gelirse erir. Yeteri kadar ısı azalırsa o zaman da şekil alır. Bu gezegen tamamen umursamıyor onu. Ben bilmiyorum arkadaş, ben gezegenim, ben istediğimi yaparım diyor. Gidiyor. Gezegen buzla kaplı. Yani aşırı sıcak derecede buz erimiyor. Ne? Ben de anlamadım cidden. <laughs> Şimdi şöyle. Bu yani bu gezegen şimdi karlar ülkesi gibi bir ortam böyle. Bu her yeri buzla kaplı. Yani şimdi diyeceksiniz aşırı soğuk olmalı o zaman değil mi? Hayır. Aşırı sıcak bir gezegen. E diyeceksiniz e, hangisi o zaman çok soğuk değilse o zaman sıcak. E o zaman buz var. E, e sıcaksa nasıl erimiyor buzlar? Buzlar nasıl var diyeceksiniz. İşte orası kimyayı umursamıyor nokta. Bu gezegen aşırı yüksek sıcaklıklara sahip olmasına rağmen üzerindeki buz erimiyor. Erimiyor. Sağ, sapasağlam kalıyor orta etrafta. Bir sıkıntı yaşamıyor. Neden oluyor bu? Şöyle bir teori var bu gezegenin neden böyle yaptığı ile ilgili. Gezegenin buz olan tabakası gezegenin çekirdeğine doğru uygulanan bir çekim kuvveti var çekirdeği merkezine doğru. Ve o şekilde de kalıplaşıp böyle buzlaş, buz bölüm çekilmeye çalışıyor ama Kalıplaşmış olan buz bölgesi bu sefer diğer e, tektonik parçalarla etkileşime girince diyor ki biz sıkıştık, inemiyoruz diyor ve basınç altına uyguluyor. Basınç altında olan buz ise bu sefer eriyemiyor. Çünkü e, o formunu koruya, korumak zorunda kalıyor. Yani ya o ya da tamamen bizim bilmediğimiz o gezegenin <laughs> kendi aklından kurmuş olduğu bir kural var. Ama cidden beyin yakan bir gezegen. Şimdi diğer gezegenimize gelen WASP on iki. Bu gezegende çok özel bir şey yok ama hani bahsettim ya, çoğu gezegen böyle şu çok gezegen çok sıcak, şu gezegen çok sıcak, şu gezegen ooo aşırı sıcak. Bu gezegen o gezegenler gibi sıcak ama çok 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 daha fazla. Yani çoklar az kalır. Bu gezegen şu ana kadar keşfedilmiş en sıcak öte gezegen. Ha bu arada şey de yok. T R S iki B'de karanlık, karanlık olmasına rağmen gazlar falan soğuruyor demiştim ya. O özelliği de yok bu gezegen. Zaten bu gezegenin dışarıdan baksanız diyeceksiniz ki burası e, dünyanın oluşumu sırasında olan bir nokta mı diyeceksiniz. Gezegen hala oluşuyor gibi sanki. Ki öyle bir ihtimal de var bu arada. Şimdi bakarsak bu gezegene aslında şurada ben çizgiler falan çizdim. Çünkü bu gezegende aslında te- teorik olarak düşünürsek göre göre uzaktan baktığımızda gezegenin etrafında damar damar lav bölgeleri görüyormuşuz. Yani lavlarla dolu bir gezegen. Ki lav da biliyorsunuz hem yıldızın sıcaklığı da var. O şekilde aşırı sıcak bir nokta oluyor. Bu gezegen Venüs gibi ama Venüs'ten bilmiyorum herhalde bir elli kat daha sıcaktır. Yani bu gezegende yaşayamayız. Aşırı soğutma yöntemi falan bulmazsak elbette ki o da az bir ihtimal. Ama bu uydu, bu gezegene bir uydu göndersek diyelim ki hemen basınç, basınç da var bu gezegende. Aşırı basınç. Hemen kağıt karışırmak gibi, kağıt karışırmış gibi. Yani o yüzden bu gezegende durulmaz bence. Yani zor şans. Ve aşırı sıcak. Wasp diyor bu arada. Wasp on iki. Wasp demek zaten eşek arısı. Wasp. Yani <laughs> acı verici anlamında, yani korkutucu olarak bir isimli bağlantısı yapmışsa keşfedenler bence iyi bir bağlantı yapmışlar. Ve son gezegenimizde Kepler dört yüz otuz sekiz b. Bak yine B. Bu da B, bu da B. İlginçtir, bunda B yok. Şimdi aa, bu arada sanırım bunda da B vardı. Şöyle, evet. Bu da B. Hepsi B ile bitiyor. Kepler dört yüz otuz sekiz b özel değil. Yani özel değil dediğim diğer gezegenler gibi aa şunu uygulamıyor, şu böyle bir şey nasıl mümkün olabilir tarzı diyebileceğimiz bir şey yok. Bu gezegen tamamen normal. Ya this, bu gezegen bildiğin relax yapıyor. Neden? Yani bu listeye niye girdi o zaman? Çünkü bu gezegen dünyaya benzeyen, en hatta en çok benzeyen öte gezegen.
Şimdi ben şöyle bir şey duymuştum. Bu öte gezegenler keşfedildiğinde bir sisteme giriyor. Birkaç test arasından. Bu test arasındaki bölgeler, yani test edildiği konularda dünya ile ilgili, dünyaya benzerliği ile ilgili. Hani atmosfer ne kadar kalın, büyüklüğü ne kadar, ne kadar su miktarı var, nem oranı falan filan. Atmosfer ne var işte, sıcaklığı ne? İşte bu gezegenlerin hepsine uygulanıyor bu ve kaç tanesinde dünyaya en çok benzerlik yapıyorsa onlardan daha yüksek bir yüzdelik puan alıyor. Ve bütün sorular arasında bunun gezegenin dünyaya benzerlik ortalaması oluyor. Diyelim ki bu gezegen bir yüzde birdir herhalde. Bu gezegen yani ne diyelim örneğin bu gezegen örneğin yüzde ikidir. Anladınız mı? Bu Kepler dört yüz otuz sekiz b gezegeni de bu testler arasına girmiş ve dünyaya en çok benzeyen öte gezegen puanı, puanını almış. Yüzde seksen. Yani yüzde seksen puan almış bu gezegen ve yüzde seksen puanla benziyor dünya, yüzde seksen oranında dünyaya benziyor. Şimdi şey gibi düşünün. Şu dünya, şu da Kepler. Kepler biraz daha büyük ki dünyadan. Bir tek o farklılık göze çarpıyor zaten. Onun dışında gezegen bulutları var beyaz beyaz noktalarda. Kendisi masmavi. Bazı yerlerde kayasal noktaları da görüyoruz. Yani dünyamıza çok benziyor. Yani görünüş olarak hem içinden de bakılmışlar aslında büyük ihtimal dünya gibi bir görünüşe sahip diyorlar. Ama yaşamsal olduğu ile ilgili bir fikrimiz yok. Gerçekten yaşayabilir miyiz onu bilmiyoruz. Ama benzerlik olanı dedim. Yaşanabilirlik olanı değil, benzerlik olanı. Ama belki de bekle, hiç beklemediğimiz anda yaşayabiliriz de bu gezegende. Çünkü benziyorsa belki beklemedik bir ortam yoksa örneğin suyu falan zehirli çıkmazsa örneğin. E, o zaman yaşanabilir belki de. Düşünsenize. Yani Mars'ta şu an yaşamaya çalışıyoruz ki o en yakın şey şu an bizim için. En yakın gezegen. Hak veriyorum. Ama belki de araştırmaları bir tarz öne götürürler ve bir şey yaparlar. Bu gezegende yaşamaya başlarız. Düşünsenize. Ha bu arada Kepler diyorum çünkü Kepler uydusu keşfetti. Onu da siz bilirsiniz zaten. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Şimdi e, son notumu diyeceğim. Bu arkamda gördüğünüz dokuz gezegen var ya. Bu dokuz gezegen, sadece dokuz öte gezegen bu arada. Ve biz şu an evrende yani bizim teknoloji standartlarımız şu an aşırı küçük standartlarda ki. Yani çok kişi aman çok gelişti çok gelişti diyoruz da ilerideki imkanları göze alırsak bu şu anki teknolojimiz bir hiç. Yani çok ilginç şeyler yapabiliyoruz yine. Çok yardımcılar ama ileride yapılacak şeylere bakılırsak günümüzdeki teknoloji yarında sıfırcık kalır. Önümüzdeki teknolojilerde ne yapacağımızı düşünmek, yani imkanları bulabilirsek hayatımız çok daha ilginçleşir. Teknoloji çok daha güzelleşir. Ki yani duruş noktası da olmaz bunun. O zamanki teknolojiyle ulaştığımızda bile daha da iyi teknolojiler olacak arkadaşım. Buranki çöp falan diyeceğiz yine. İşte e, bu te- günümüzdeki teknolojiyle evrende yapabileceğimiz olasılıklar çok az. İşte biz bu gezegenleri falan keşfettik. Ama Şu anki teknolojimizle sadece bir evrende birkaç tane öte gezegeni keşfedebiliyoruz. Önümüzdeki teknolojilerle düşünün ne kadar şeyi keşfedeceğiz. Biz şu an evrenin belki de yani yüzde birinden az bir noktasını keşfettik biliyorsunuz. Evren acayip aşırı, akla giremez kadar büyüklüğe sahip ve her günde genişliyor. Duruş noktası olmayan bir noktayız biz. Ve bu arkamda gördüğümüz sadece dokuz tane verdim. Ki benim listelemediğim birkaç tanesi de var elbette. Ama ilerideki teknolojiler düşünsenize. Bu tahtada yani binlerce daha çok ilginç özelliğe sahip öte gezegen varmış. Belki de bir gezegende uzaylılar vardır. Belki bir gezegende ne diyeyim yani aşırı soğuktur. Belki bir gezegen en büyük gezegen olarak keşfedilir. Yani ilginçlikler duracak gibi gözükmüyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.